Merhaba arkadaşlar, ben Emir Halis. Bugün bilmece bilme oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar merhaba. Emir Halis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Emir Halis'le Bil Bakalım oyunumuzun ilk videosunu çekiyoruz. Şimdi Emir Halis tek tek oradan kartları seçecek, bana gösterecek, ben okuyacağım, Emir Halis de cevaplayacak. Her sorunun değeri 5 puan. Eğer 60 puana ulaşırsa benden madalya kazanacak.
Madalya.
Eğer bilemediği sorular olursa da 3 tane ipucu hakkı var. O bilemediği sorularda ipucu kartlarını gösterirse ben ona ipucu vereceğim. Evet Halis, başlayabiliriz. Bakalım şöyle göster bakalım kameraya doğru. Mavi ve sarı renkleri karıştırınca ortaya hangi renk çıkar? Bence sen bunu biliyorsun.
Evet.
Hayır, mavi ve sarı renkleri karıştırınca ortaya ne çıkacağını sen biliyorsun. Hatta geçen gün denemiştik.
Yeşil.
Evet, bravo, 5 puan kazandın. Şimdi onu kenara koy. Bravo, ilk soruyu doğru cevapladın. Şimdi ikinci bir kartı çek. İstediğin kartı çekebilirsin. Ortadan da çekebilirsin. Evet. Bilmece, bildirmece, dil üstünde kaydırmaca. Bu bir bilmece sorusu. Bunun cevabı ne?
Dondurma.
Evet, bravo, bunu da doğru bildin. İkinci soruyu da doğru bildin ve toplamda 10 puana ulaştın. Evet, üçüncü soruyu alalım. Hadi. Ay, düştü galiba.
Üstüme düştü galiba.
<laughs>
Buraya düştü.
Tamam, bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? İlk cumhurbaşkanımız kim?
Sadece
Evet, Emir Halis biraz düşünüyor ama.
Atatürk.
Evet, doğru bildin. Bravo. Evet, onu da yerine koy. Şimdi 15 puana ulaştın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Diğer soruyu cevaplayalım. Evet Halis, 15 puana ulaştın. Şimdi dördüncü sorumuzu cevaplayalım. Bakalım ama göremiyorum. Heh, Sivas'ın plakası nedir?
28, 58,
Evet, doğru bildin. Bravo Halis. Toplamda 20 puana ulaştın. Bu soruyu da doğru bildin.
25, 32 puana ulaşırsa bir tane.
60 puana ulaşırsan madalya kazanacaksın. Hadi bakalım.
Ve yine video çekmeyi.
Evet, 5. kartımızı alalım. Onu mu aldın? <laughs> Evet. Türk kahvesi hangi malzemelerden yapılır? Sen bunu çok iyi biliyorsun. Yaparken de bize yardım ediyorsun.
Kahve ve su.
Evet. Bir de ekstra olarak.
Bir de şeker.
Evet, şeker. Bravo sana. Toplamda kaç puana ulaştın? 25 puana ulaştın Halis.
25 mi?
Evet.
Ya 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 ya.
Bütün soruları şu ana kadar doğru cevapladın. Bakalım 6. soruyu bilebilecek misin? Hadi bakalım diğer soruyu alalım.
Neymiş? Koyunun yavrusuna ne denir? Sen bunu biliyorsun. Koyunun yavrusuna ne denir? Bilmiyor musun?
Unuttum.
Unuttun mu? Köyde küçük küçük var yani.
He, Tombiley.
<laughs> Yok Halis, istersen ipucu kullanabilirsin.
Kullanayım.
Böyle küçük küçük koyunların yavruları vardır. Böyle küçük küçük meyliyorlar.
Ha, küçük kuzu.
Evet, evet, evet.
Kuzular.
Bunu da doğru bildin. Toplamda 30 puana ulaştın. Şimdi ipucu kartımızı kenara koyalım onu.
Bunu mavi mi?
Evet, evet. Şimdi o kartı da geri yerine koy. Hı hı. Öbür taraf. Evet.
Ayrı.
Kaç puana ulaştın toplamda? 30. Bravo sana. Şimdi diğer sorumuzu cevaplayalım. 7. soru. Hadi bakalım. 7. soru.
40'a ulaştıysam bittim.
Yok, 60'a.
60.
Evet. Bayrağımızın renkleri ve üstündeki şekiller nelerdir?
Renkler mi dedin?
Evet, renkleri ve üstündeki şekilleri neler?
Ha, renkler beyaz ve kırmızı.
Evet, şekilleri neler?
Ay,
Ve?
yıldız.
Evet, bravo. 35 puana ulaştın. Bravo Halis.
35.
Evet, şimdi sırada 8. sorumuz var. Çek bakalım kartını.
Ha, ben okumuştum.
Ay, onu okumadık Halis. <laughs> Ankara'nın plakası kaçtır? Bilmiyor musun?
Kaç ki?
Ama bizim arabalarımızda var ya, bilmiyor musun?
Kaç ki bilmiyorum.
Tamam, istersen ipucu kullanabilirsin.
Hayır, sen oku.
Ankara'nın plakası kaçtır?
Bilmiyorum.
Tamam o zaman hadi ipucu kullan. Ben sana ipucu vereceğim.
Buradaki ipucu ya.
Yok. Heh, kullan bakalım.
Ama bir tane ipucumuz kaldı.
Tamam, olsun.
Olsun, yine ipucu çizeriz değil mi?
Bence diğer soruları bilebilirsin.
Ya söyle, ben belki bilebilirim.
Evet.
Ama belki dedik.
İpucu ister misin? Evet. İpucu ama ipucu kartı kullandın.
Ha, evet, oku.
Hmm. Sen şimdi seneye kaç yaşında olacaksın?
Ha. 5,
Ondan sonraki sene.
6.
Evet, yani plakası kaçmış Ankara'nın? Daha demin sen söyledin.
Ben biliyorum.
Kaç? Kaç Ankara'nın plakası?
5, 6,
Evet, doğru bildin Halis. Bravo. 40 puana ulaştın.
40.
Evet, hadi o ipucunu da kenara koy.
Ya, şa, şa.
Evet, sırada kaçıncı sorumuz var? 9. sorum, evet.
İnşaatlarda malzemeler üst katlara taşıyan iş makinesinin adı nedir?
Finch.
Evet, bravo. Bunu da doğru bildin. Peki vinçler hangi renk oluyor Halis?
Turuncu.
Evet, genellikle turuncu, sarı. Emir Halis daha önce görmüştü.
Genellikle traktörlüğünki de farklı.
Evet. Emir Halis daha önce vinci görmüştü.
Tabii ki gördüm.
Merak etmişti. Biz de ona söylemiştik bunların adı vinç diye.
Ama bak çok uzaktaki vinçleri görebiliyorum bu evde.
Evet. Hadi istersen 10. sorumuza geçelim. 45 puana ulaştın toplamda.
45 mi?
Evet.
40'a kaçtı ki?
45 puana ulaştık. 10. soru var şimdi sırada.
Kaça ulaşınca bitiyordu ki?
60'a. Eğer doğru hesapladıysam şu an 45 puandayız. Hadi bakalım.
40, bu bitince yine bunu yaparız değil mi?
Hı?
Yine videoyu çekeriz şimdi.
Evet. Galiba o 50 puana ulaşacağız onunla. Evet, söyle bakalım. Deprem bölgesi olan ve Türkiye'nin en kalabalık şehri nedir?
En kalabalık şehri Ankara.
Ah, deprem bölgesi.
İstanbul.
Evet. Bravo.
Bir de İzmir.
Bu soruyu da doğru bildin. Evet.
Esin, çünkü oralarda deprem oluyor ya, babamın telefonda deprem videoları var.
Hı. Öyle mi? Peki o zaman onu da kenara koyalım. Ben galiba şaşırdım. Bununla birlikte toplam 50 puan mı oldu? 45 puan mı? Bilmiyorum. Neyse sonra hesaplarız.
45.
Bununla birlikte mi? Tamam. Şimdi diğer kartımızı göster bakalım.
Herhalde 45'ti.
Tamam.
Yani bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hadi bakalım diğer kartımızı alalım.
11. kartımı aldım.
Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi neredir?
Yarışma.
Hı hı.
Yarış ne ki?
Yağış yani yağmur. Kar.
Bu Ankara.
Yok. Ankara değil. İstersen pas diyebilirsin.
Kar mevsimi.
He?
Kar mevsimi.
İstersen pas diyebilirsin. İpucunu kullanmaya da bilirsin.
Pas.
Tamam. Onu başka bir tarafa koy. En son ipucu kalırsa onun için sana ipucu veririm. Çünkü bu biraz zor. Senin öğrenmen için oraya koymuştum. Hadi şimdi diğer soruyu çekelim. Evet Halis, diğer sorumuza geçelim bakalım. Bir baloda ayakkabısını düşüren masal kahramanı kimdir?
Masal kahramanı.
Evet, hani bir baloda ayakkabısını düşürüyordu ya.
Ha! Cinderella.
Evet, bunu da doğru bildin. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Bakalım ama göremiyorum, ters tuttum. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca.
Sabun.
Evet, bunu da doğru bildin Halis. Bravo sana.
Çok kolay yazıyorsun.
Evet ya, çok kolay yazmışım. O zaman ikincisinde daha zor sorular sorarım, tamam mı?
Dur. Ama daha zor sorma çünkü 4 yaşlı görsün ben yoksa bilemem.
Evet, tamam. Bunlar sana göre zaten. Bakayım. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Başkenti mi?
Evet. Başkent.
Ha! Başkent. Benim gittiğim yer mi yoksa küçükken?
İstersen ipucu kullanabilirsin.
Hayır, ipucu bir tane kaldı.
Tamam, o zaman onu da pas diyelim.
Bunda pas.
Tamam. Şimdi diğerlerine bakalım. Kuzey kutbunda yaşayan büyük beyaz tüylü ama göremiyorum. Heh. Kuzey kutbunda yaşayan büyük beyaz tüylü ayı... <laughs> Ama Halis göremiyorum, düz tut ha. Kuzey kutbunda yaşayan büyük beyaz tüylü ayı türünün bir üyesi olan hayvan nedir? Kuzey kutbunda yaşayan bir ayı.
Küçük ayı.
Başka bir adı var.
Büyük büyük.
Yok, başka bir adı var.
2.
Tamam, onu da pas diyelim. Bu da biraz zordu.
Bu da pas.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4. Bu bitince yine bugün yine video çekeriz.
Evet, 4. Bilmem, belki çekeriz. Hadi bakalım, çevir bakalım soruyu.
Çekelim.
Soruyu çevir ama ben göremedim. Tarladaki ekinleri biçen aletin ismi nedir?
Traktör.
Ekinleri biçen alet.
Ha, biter.
Evet, bu soruyu da doğru cevap verdin. Evet, 5 puan daha kazandın.
İki tane ipucumuzu harcadık.
Evet. Ayran hangi malzemelerden yapılır?
Ayran mı?
Evet.
Değil mi?
Nasıl bilmiyorsun? Sen çok seviyorsun ama ayranı.
Çok seviyorum da nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ha, yoğurtla.
Evet, başka?
Suyla.
Evet, bunu da doğru cevap verdin. Bak biliyormuşsun. Gördün mü?
Unutmuştum.
Evet, unutmuşsun.
Aklıma geldi.
Evet, hadi diğer soruyu cevaplayalım.
İki tane kaldı.
Anıtkabir hangi şehirdedir?
Ankara.
Evet, bunu da doğru cevap verdin. Peki hiç gittin mi Anıtkabir'e?
Gitmedim.
Gitmedin mi? Peki nereden biliyorsun Ankara'da olduğunu?
Biliyorum işte görünüyor.
Görünüyor. Gerçekten mi?
Ama ben eskiden eskiden galiba Anka Park'a gitmiştim. Unuttum.
Öyle mi? Tamam. Yani Anıtkabir'in Ankara'da olduğunu biliyorsun. Bravo sana. Evet, diğer soruya bakalım.
Bir tane kaldı.
Evet. Dinozorlar şimdiki zamanda var mı?
Yok.
Yok mu?
Öldü.
Evet. Çok eski zamanlarda değil mi? Evet, bravo sana.
Vardı.
5 puan daha kazandın.
Ben de dinozorlara bineceğimi biliyordum. Ama ya ölmüşler.
Evet, sen küçükken öyle sanıyordun değil mi?
Bitti.
Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Var.
Evet, bunda doğru cevap verdin. Bravo sana. 5 puan daha kazandın.
Bitti.
Evet. Kaç puana ulaştın biliyor musun? Toplam orada 20 tane soru vardı. 17 tanesini doğru cevap verdin. Dur bakalım, onu birazdan şu sorularda kullanacağız. Hesaplayalım ilk önce. Yani toplamda 85 puan kazandın. Ödülümüzü çoktan kazandın bile. İstersen bir tane soruya ipucu kullanabilirsin. Hangisine kullanmak istiyorsun? Bakalım.
Hiçbirinden.
Bir tanesine kullan bence.
Şunlar arkasını çevirelim de daha hala video çekelim. Ondan sonra da yine video çekeriz ki ben mutlu olayım.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam mı?
Tamam, bence bir tanesini doğru cevaplayabilirsin. Çevir bakalım geri. Ben sana yardımcı olacağım. İpucu. Evet, bence bunu biliyorsun. İpucunu al bakalım eline.
Bu ne ki?
İpucunu al eline.
Sen bana oku.
Tamam, ipucunu eline al. Sen gösteriyorsun ya ipucunu.
Hayır. Şimdi oku.
Tamam, okuyayım ondan sonra değil mi? Pardon. Türkiye'nin başkenti...
Oku biliyorum.
Ama bir dakika, göremiyorum şu an.
Başkanı.
<laughs> Başkanı değil. Göremiyorum. Çevir. Türkiye'nin başkenti... Ama ters tutuyorsun. Türkiye'nin başkenti neresidir? İpucu kullanmak ister misin?
Esin yine ipucunu oraya koydum ki diğerlerini de diyorum.
Tamam, ben sana onları söyleyeceğim zaten. Türkiye'nin başkenti neresidir? Halis, biz hangi şehirde yaşıyoruz? Anıtkabir hangi şehirde?
Ankara, bu da Ankara'da.
Evet. Yani başkent neresiymiş?
Ankara'da.
Evet.
Ankara.
Bravo sana. Toplamda 90 puana ulaştın. Bravo sana.
Aslında madalyam çoktan kazanmıştım.
Evet, çoktan kazanmıştın. Sorular gerçekten senin için çok kolaydı. Bu ilk videomuz olduğu için biraz kolay sorular seçtim. Ama ikinci videomuzda daha zor. Ama senin de bildiğin soruları soracağım. Yani bilebileceğin soruları. Ama tabii ki de daha zor olacak. Madalyanı takabilirsin istersen.
Hayır.
Takmayalım mı?
Ne?
Soruları mı söyleyeyim ilk önce? Çevir bakalım. Hangi sorular vardı? Ters tutuyorsun, çevir.
Kuzey Kutbu'nda yaşayan büyük beyaz tüylü ayı türünün adı nedir?
Bilmiyorum.
Kutup ayısı.
Kutubaydı.
Evet. Bence sen bunu da biliyordun. Unutmuştun.
Hı hı, unuttum, aklıma gelmedi.
Evet. Diğer soruya bakalım. Tamam, onu da oraya koyabilirsin.
Bunu.
Bir şey olmaz. Onu da çevir bakalım. O hangi soruymuş?
Sen söyleme bence.
Hı?
Ben ipucu kullanayım.
Ha, öyle mi? Tamam.
Üçünü de alayım.
Tamam. <laughs> Tamam. Soruya bakalım. Tamam. Tamam. Soru neymiş? Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi neresidir? Bu gerçekten çok zor bir soruydu ve ben bu soruyu senin öğrenmen için koydum.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Nere?
İstanbul.
Yani İstanbul'a biraz yakın ama ben sana istersen bölgeleri sayayım. Belki biliyorsundur.
Aa! Hı.
Dur bakalım. Marmara bölgesi.
Marmara, evet Marmara.
Yok değil. İlk önce bir şıklarımızı dinle. Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesi.
Karadeniz bölgesinde.
Gerçekten mi? Bravo sana, nasıl bildin peki bunu?
Çünkü sen söylediğin için.
Ama ben bütün şıkları söyledim. Sen bunu nereden bildin? Bravo sana. Demek ki bunu da biliyormuşsun. Evet, madalyanı takabilirsin. Bravo Halis. Tebrik ederim.
Esin yine şimdi yine çekelim ki ben mutlu olayım.
Tamam. Yine böyle güzel bir video hazırlayalım.
Bu şimdi
Çekelim. Yerine otur.
madalyonu takayım.
Evet, ilk önce madalyanı taktığını görelim. Dur bakalım. Bravo Halis. Kendini de alkışlayabilirsin istersen. Bravo. Seni tebrik ediyorum.
Bu araba madalyası.
Evet. Ama biz onu şu anda yarışmamız için bir ödül madalyası yaptık.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum o yüzden. Arkadaşlar benim videomu çok beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın beni tıklamak için. Bana destek olmak için abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.